Önce şişenin alt kısmına ne koyduk? Gıda boyamızı koyduk. Suyumuz sıcak. Evet. Daha sonrasında ne yapıyoruz? Bu buzlu olan üst kısmı buraya koyuyoruz. Alttaki sıcak, üstteki buzlu olan kısım soğuk. Sıcak hava ile soğuk havanın karşılaşması sonucunda ne oluyor? Suyun e, sıcak sudan buhar geliyor soğuğa doğru. O soğuk havayla çarpıştığı zaman ne olacak? Buharlaşmadan dolayı su damlacıkları oluşacak. Bu su damlacıklarını biz gözle görelim diye, daha net görelim diye gıda boyası koyduk alt tarafa. Ve ne oluyor? Soğuk yüzeyle karşılaşan su buharı tekrar sıvı halde kabın içine düşmeye başlıyor. Onu gözlemleyeceğiz. Bu arada suyun hal değişimini de görüyor muyuz?
Evet.
Mesela sıcak su ne oldu?
Soğuk.
Ama e, sıcak su bu arada mesela su buharına dönüşüyor mu?
Evet.
Yani gaza gaz olarak olabilir mi? Geçebilir mi biraz daha kaynatsam? Evet. Peki buz şu an sıcak havanın etkisiyle, ısının etkisiyle ne oluyor?
Eriyor.
Heh, katıdan neye geçiyor?
Sıvıya.
Aferin, çok güzel. Şimdi bunu gözlemleyeceğiz. Biraz bekleyeceğiz.